Türkiye'de öyle bir il var ki yerlileri geceleri belirli sokaklardan asla geçmiyor ve bu listenin sonunda o ilin neden bir numarada olduğunu öğrendiğinizde bildiğiniz her şeyi sorgulayacaksınız. Bu videoda Türkiye'de paranormal olayların ve cin vakalarının en yoğun yaşandığı iddia edilen yedi ili kanıtlarıyla ve tüyler ürpertici sebepleriyle tek tek açıklayacağız. Ama listenin bir numarasındaki ilin sırrı, o sır diğer altısından çok daha farklı ve çok daha karanlık. Hazırsanız en masum olandan en tekinsiz olana doğru geri sayım başlıyor. yedi numara Mardin. Burası sadece tarihi taş evlerden ibaret değil. Geceleri o daracık labirent sokaklarda yankılanan fısıltıların, binlerce yıllık farklı inançların birikmiş enerjisi olduğu söylenir. Özellikle Deyrulzafaran Manastırı çevresindeki anlatılanlar buranın neden listede olduğunu kanıtlıyor. Peki ya bir mağarada üç yüz yıl boyunca uyuyan gençlerin hikayesi? Bu sadece bir efsane mi? altı numara İzmir, Selçuk. Herkes burayı Efes Antik Kenti ile bilir. Ama asıl olay Yedi Uyurlar Mağarası'nda. Kur'an'da bile geçen bu mekanın zamanın ve boyutların büküldüğü bir kapı olduğuna inananlar var. Ziyaretçilerin anlattığı içeride yalnız olmama hissi tesadüf olabilir mi? Bakın, ilk iki sırayı anladınız. Biri birikmiş enerji, diğeri kutsal bir mekan. Şimdi ise olaylar daha da ciddileşiyor. Şimdi size bir soru. Yerin yedi kat altına inmeye cesaret edebilir miydiniz? Cevabınız evetse bile sıradaki yeri duyunca fikriniz değişebilir. beş numara Nevşehir, Kapadokya. Peri bacaları sadece görünen yüzü. Asıl gizem yerin altında. On binlerce insanın yaşadığı bu yeraltı şehirleri neden inşa edildi? Sadece düşmanlardan korunmak için mi? Yoksa yer üstünde dolaşan başka varlıklardan saklanmak için mi? O dar tünellerde kaybolan ve bir daha bulunamayan insan hikayeleri bu teoriyi güçlendiriyor. dört numara Hatay. Medeniyetlerin ve dinlerin kesişim noktası. Ama bu kesişim sadece insanlar arasında değil, dünyanın ilk mağara kilisesi burada. Eski pagan ritüellerinin yapıldığı yerler, terk edilmiş köyler. Hatay, farklı alemler arasındaki perdenin en ince olduğu yerlerden biri olarak kabul ediliyor. Listenin sonuna yaklaşıyoruz ve olaylar artık şehir efsanesi olmaktan çıkıyor. Şimdiye kadar duyduklarınız sadece birer fısıltıydı. Ama asıl bomba şimdi geliyor. üç numara Tunceli. Burası diğerlerine benzemez. Medeniyetten uzak, el değmemiş vahşi bir doğa. Munzur Vadisi'nin kutsallığı ve bölgedeki inanışlara göre dağların ve suların sahipleri var. Bu sahiplere saygısızlık yapanların başına gelenler nesilden nesile anlatılan birer korku hikayesine dönüşmüş durumda. Burası modern dünyanın unuttuğu kadim varlıkların son sığınağı olabilir mi? Gördünüz mü? Artık sadece tarihi mekanlarda değil, doğanın kalbindeyiz. İşin rengi değişti. Şimdi iki numarada sizi daha da şaşırtacak bir yer var. iki numara Diyarbakır. Binlerce yıllık surlar. Sadece şehri korumak için mi yapıldı? Hayır. Yerel halk arasında dolaşan inanışa göre o surlar aynı zamanda içerideki insanları dışarıdaki beladan korumak içindi. Özellikle Hevsel bahçelerine gece inenlerin karşılaştığı açıklanamayan olaylar ve duyduğu sesler Diyarbakır'ı listenin zirvesine taşıyor. Ve işte geldik bir numaraya. Bugüne kadar belki de hiç duymadığınız o yer. Diğer altı yerin toplamından daha fazla paranormal vakanın kaydedildiği iddia edilen o il, burası ne İstanbul ne de başka bir metropol. Burası perdenin tamamen yırtıldığı yer olarak biliniyor. Bir numara Siirt. Özellikle Tillo ilçesi ve Botançayı kenarındaki delikli taş.
Efsaneye göre bu kaya iki alem arasındaki bir geçittir. İnsanların bu delikten aşağı atlayarak cesaretini veya günahlarından arındığını test ettiği söylenir. Ama asıl korkutucu olan bu değil. Asıl korkutucu olan geceleri o kayanın etrafında görüldüğü söylenen ve insan suretinde olmayan gölgeler ve o delikten gelen insana ait olmayan çığlıklar. Bölge halkı oranın onların toplanma yeri olduğunu fısıldar. Bu yüzden Siirt bu listenin tartışmasız bir numarasıdır. Artık biliyorsunuz, Mardin'in fısıldayan sokaklarından Siirt'in o tekinsiz kayasına kadar bu topraklarda anlatılanlar sadece birer masal değil.